Alo abi, sana bir şey soracağım ya. Biz bir şarkı dinlemiştik ya, hani bir sigara yakacağım ateşe yazık, seni çöpe atacağım poşete yazık gibi. Onu biz hangi radyoda dinlemiştik ya? Abi sorma, radyo aldım da onu dinlemek istiyorum şu an ya. Evet, BİM'de bulduğumuz ilginç ürünleri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bu videomuzda da BİM'e nostaljik radyo gelmiş. 150 liralık bir fiyat etiketine sahip. Sizler için gittim, aldım hemen ve videosunu çekmek için hazırlandım. Şimdi çekeceğim. Önce kutu açılışını yapacağız. Daha sonrasında da genel olarak ne işe yarar, ne yapar, ne eder ona bakacağız. Daha sonrasında da videomuzu bitireceğiz. O zaman şimdi direkt olarak geçelim isterseniz. Evet, kutumuz burada. Kutumuzu açmadan önce kutunun etrafında, üstünde neler yazıyor bir onlara bakalım isterseniz. Burada nostaljik radyo yazıyor. Böyle nostaljik radyo olduğu zaten her yerde vurgulanmış. Burada da yazıyor. İşte ondan sonra burada da yazıyor. Daha sonrasında burada da yazıyor. Ve bu radyomuzun markası Starcom, duymadığınız bir marka olabilir. Bir de ön tarafında genel olarak böyle işte kablosuz hoparlör görevini gördüğünü, kart girişi olduğunu, işte FM, AM radyo dinlendiğini ve MP3 oynatıcı görevinde olduğu yazıyor. Burada da vintage radyo yazıyor. Bence burada da nostaljik radyo değil de vintage radyo yazsaydı daha da cool olabilirdi, daha da güzel olabilirdi. Neyse, geçelim buraya. Burada böyle biraz daha tekniğe başlamış artık. Teknik derken mesela 3 wattlık 2 adet hoparlörün olduğunu belirtiyor. Daha sonrasında 1300 mAh kapasiteli bir pilin olduğunu belirtiyor. Yani 1300 mAh bir pil muhtemelen bunu böyle tüm gün çaldırmaya yeterli olacaktır diye tahmin ediyorum. İşte burada diğer teknik detayları da görebiliyorsunuz. Kutu içeriğine baktığımızda burada kutu içeriği yazıyor mesela. Bir adet nostaljik radyo taşıma ipi, kablo ve okunmayan belgeler, bir de garanti belgesi çıkıyor. Özellikler yine burada da aynı şekilde yazıyor. Özellikler her yerde yazılmış. Mesela burada da yazılmış. Neyse, evet, kutumuzu açalım. Bu arada tam bir model numarası yok anladığım kadarıyla. Yani Starcom Nostaljik Radyo yazıyor. Altında da kablosuz hoparlör müzik çalar yazıyor. Evet, açtık. Böyle açtığınızda şu karşılıyor sizleri. Şunları önce mi çıkartacağız acaba, böyle mi çıkartacağız? Şöyle. Evet, çıktı. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Büyükmüş ya. Yani ben bu kadar büyük beklemiyordum bunu. Dikkatli olun, bunlar var ya evi mahveder. Böyle bir kırıldım mı artık her yere saçılır. Dikkatli olmak gerek o yüzden. Evet, şimdi şu poşetlenmiş güzel bir şekilde. Bunun poşetini de açacağız. Şuradan açalım ki şöyle zarar vermeden açmak istiyorum. Evet, kardeşim de bana yardım ediyor şu an kendisi. Evet. Tamam. Teşekkürler Ömer. Bu. Radyomuz bu. Şöyle işte benim iki elim kadar falan. Burası işte yaklaşık 2 karış. 1,5-2 karış aralığında. Böyle mesela burada falan da bunlar dekor. Yalnız havalıymış ya böyle taşıması falan. Şu taşıma olayını çok iyi düşünmüşler. Alıyorsun böyle taşıyorsun işte. Sağa sola taşı, mesela parka mı gidiyorsun? Pikniğe mi gidiyorsun? Gerçi bu zamanlarda zor ama taşı yani hani. Burada buraya bant atmışlar. Açılmasın diye muhtemelen.
Şu bantı da şöyle şuradan sökelim. Evet, söktük, şunu da şöyle şuraya yapıştıralım. Evet, ön tarafına bakalım. Şimdi burada ses açma kapama bölümü var. Sonsuz dönmüyor. Araba teyiplerinde, araba radyolarında sonsuz döner ya. Acaba burada da öyle mi dedim? Cık, değilmiş. Şuraya da şöyle bir şey koymuşlar. Bunu da alalım. Bu arada iz kaldı burada. Bant kalmış. Bantın kendisi kalmış daha doğrusu. Neyse. Çok önemli değil. Ama önemli yok. Kafama takıldı şu anda. Bu üstündeki jelatinmiş. Evet. Üstünde bir de jelatini bulunuyor. Evet, tamam, neyse, bunu sökmekle uğraşmayacağım şimdi. Açıldı, bayağı açıldı böyle. Şimdi bunu açmakla uğraşmayacağım çünkü bundan ziyade benim için ses kalitesi önemli şu anda. Yani şunun tasarımını zaten genel olarak görüyorsunuz işte, güzel, böyle çok da dandik olmayan bir tasarım var. Yani 150 liralık bir ürüne göre fena değil bence, hani bu kadar büyük bir ürüne göre. Burada AUX girişi var. Burada şarj girişi var. Buradan şarj ediyorsunuz. Kutunun içeriğinden şarj girişi çıkacak mı ona bakalım. Kutunun içeriğinden bu şey çıktı. Aparat çıktı. Ama çok ilginçtir ki kablo çıkmadı. Evet, kablosu yok. Baya normalde burada kutu içeriğinde işte bir AC220 ve kablo olması gerekiyor ama kutuda başka bir şey kalmadı. Kutuda yok yani başka bir şey. Bir de bu var işte. Bununla bu geldi. Yok yani ilginç, anlayamadım. Buradan radyoyu böyle ayarlayabilir. Bak şu eski radyolarda olan olay çok iyi. Bir böyle çevirdikçe çıtırdama sesi geliyor sanki. Evet, şimdi açayım böyle biraz. Şurada ışık var bu arada.
Gidecektim işte.
Evet.
Değil.
Aşkına hem dostluğuna.
Böyle müzikler. Telif de yemek istemiyorum. Bayağı radyo yapmışlar. Evet, alta böyle bir müzik çalsın, böyle romantik dakikalarda videomuzu çekelim. Evet, böyle askı aparatlarını da buraya takıyorum. Muhtemelen böyle evinizde askı aparatıyla dolaştırmanız için falan herhalde. Ya bunu koy evinin bir köşesine böyle, tamam mı? Dekor olarak da dursun. Aynı zamanda Bluetooth hoparlör olarak da kullan. Şimdi Bluetooth hoparlör olarak kullanamıyorsun. Örnek veriyorum, telefonuna bağlayamıyorsun. Burada SD kart girişin de var, USB girişin de var. USB girişine SD kartına ya da TF kartına, micro SD karta at müziğini dinle. Yani olay o. Buradan MP3 aldığın takdirde o kendi ayarlıyor zannediyorum. Şimdi bir dakika, buradan Bluetooth'u ayarlamaya çalışacağım.
AUX mode.
Ha bak, burada AUX mod, yani AUX mod dedi. Şuraya taktığınız kablodan alıyor sesi şu anda. Bluetooth'a gelmek istiyorum.
Bluetooth mode.
Ha, Bluetooth mod, evet. Evet, şimdi telefonumu da aldım. Şimdi Bluetooth'u açalım bakalım. Çıkacak mı? Şu mu, ST300BT mi acaba? Deneyelim. Eşleştir.
Tam galiba evet şu an bağlandı. Mesela Spotify'dan geliyorum. Buradan herhangi bir müzik açıyorum. Açalım. İlk ses öngörümü söyleyeyim sizlere. Bunun sesini çok yüksek açtığınız takdirde sesi patlıyor. Yani kısık sesle dinlemelisiniz. Çok yüksek sese gelemiyor. Orta ses düzeyinde mesela gayet güzel, fena olmayan bir performans veriyor. Burada bak ne kadar çaldığını da gösteriyor. Ritim olarak ışık ritme ayak uyduruyor. Çok iyi. Evet, ışık olayını çok beğendim. Ya dediğim gibi 150 liralık bir ürün belki ses olarak tercih edilebilecek. Yani 150 liraya daha da iyi ses kalitesi sunan ürünler alabilirsiniz. Ama bunda da sonuçta tasarımı göz önünde bulundurmalıyız. Tasarım olarak gerçekten çok şık ve nostalji yaşatan bir tasarımı var. Hani evinizin bir köşesine koyduğunuzda bunu muhtemelen çok güzel duracaktır diye tahmin ediyorum. Ben de zaten birazdan koyacağım. Size de şu anda ekranda gösteriyor olurum. Koyduğum yere nasıl durduğunu siz de yorumlar bölümünde belirtmeyi unutmayın. Bu arada şu güç kablosu çıkmamış ya, güç kablosu muhtemelen şurası için çıkacaktı fakat kutuda yok. Muhtemelen benim kutuda bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Yani sonuçta kutu içeriğine yazmışlar ancak buradan şu koca... Aa, çıktı. Evet, buradaymış. Bak burayı az kalsın unutuyorduk. Şuraya takarak da bunu, yalnız buraya koymaları da bayağı ilginç olmuş. Bunu şarj edebilirsiniz. İçinde kendi bataryası var. Ama şarj edemediğiniz durumda da şu kocaman piller oluyor ya, onları buraya takarak radyoyu çalıştırmaya devam edebilirsiniz. Evet, bu şekilde. Yani buraya takıp şarj edebilirsiniz. Böyle arkada olması da güzel olmuş. Ayrıca burada bir de anteni de varmış. Bunu da göstermiş olalım böyle. Antenle birlikte daha da nostaljik bir hava katacaktır evinize. Evet, böyle daha iyi çeksin diye mi yoksa süs diye mi koymuşlar bunu, herhangi bir fikrim yok ama var. Evet, böyle buradan çıkması ayrı bir trajikomik oldu. Neyse. Affedin. Bak, oraya bakmak aklıma gelmedi ilk başta. Şöyle mi koyuyorum? Burası saklama kabı olarak kullanılır mı? Yok, zor oluyor. En iyisi dışarıda kalsın. Evet, genel olarak radyomuz böyle. Başarılı. Fena değil. Özellikle tasarımsal olarak. Evet, 90'lardan fırlamış da evimize gelmiş gibi olan bir nostaljik radyoya yakından baktık. İlk nostaljik radyo incelemem devamı gelir mi hiç bilmiyorum. Ama böyle BİM'de, A101'de, Şok'ta, orada burada satılan ilginç ürünleri, ucuz ürünleri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Şimdi ben şununla bağlanacağım.